Kroki nerede?
Yaktım reis.
Aman reis, sakin ol. Sakin ol reis.
Sobayı tutuşturmak için. Ama benim yön duygum iyidir. Altıncı hissim gibi.
Bence biraz bekleyelim.
Bekleyelim.
Yani birkaç aya kadar reisi asmazlarsa bizi kesin serbest bırakırlar.
Bu vatana bu kadar hizmet ettik.
Hiç.
Asmazlar. Bence.
Zaten asarlarsa reisi asarlar.
Gel. Tuz ruhu nerede?
Tuvaleti yıkadım.
Tamam reis, tamam. Sakin ol, tamam. Tamam, bir cahilliktir etti.
Ne yapıyorsunuz lan yavru kurtlar? He? Oymak başı. Sayın Erbay. Bak ya. Bak ya.
Reis bu sefer gerçekten çok kızdı.
İyice gelsenize şuna evladım. Unutmayın, bu vatan size emanet. Aferin evladım.
Sağ olasın komutanım. Bu çarşaf düştü.
Bu papaz Kenan da ne yapacağını şaşırdı. Boru nöbetinden sonra bir de şimdi çarşaf nöbeti başlattı.
Hadi Özgür, evrenin yükünü ver de yola koyulsun.
Şimdi farelerin peşinden de askerleri seferber etmesin ha?
Çıkardığımız toprakları ne yapacağız?
Topraksız köylülere vereceğiz. <laughs> Ne yapalım? Volta yaparken paçadan aşağı salacağız.
Ne o Yaşar Efendi? Ayran içtik, ayrımı düştük. Biz seni çağırmasak hiç gelip kendiliğinden uğrayacağın yok vallahi. Alınıyorum bak ha. Ee, anlat bakalım. Bizim yaramazlardan ne haber?
Vallahi ne olsun, değişen hiçbir şey yok. Aynı tas, aynı hamam.
Zaten bu anarşiklerden başka ne beklenir ki? Değişim, değişim derler, önce kendileri değişmezler.
Vallahi nasıl desem bilmem ki. Yani mesele koğuşla ilgili değil.
Neyle ilgili?
Vallahi söylesem bilmiyorum ama aranıza girmiş gibi de olmak istemem.
Ne oluyor lan? Yoksa benim altımda gözü mü var? Lan o Cafer iti değil mi? Ulan o dürzüden her bok beklenir zaten.
Yok yok, Cafer'le ilgili değil.
Kimle ilgili oğlum?
Niyazi.
Niyazi.
Vallahi şimdi geçen gün Niyazi ile tavla oynuyorduk. O ara Kenan geldi. Dedi ki Niyazi'yi müdür mü yapsak? Ya pek de iyi anlamadım ama belki de başka bir şey söyledi.
Ben bittim. Ah ben bittim, ah ben bittim ben.
Telaşlanma, sakin ol. Telaşa ne hacet?
Ne demek nacet?
Bizim Cevat'ı revire yerleştirelim. Niyazi'nin açığını kollasın.
Bir dakika. Hangi cevap bu? Şu bacaksız, gerizekalı cevap mı?
Sizden iyi olmasın ama kurt gibidir. İyi salak taklidi yapar.
Ne diyor? İyi.
Cevat şu gazlı bezleri ver. Onu değil Cevat, gazlı bez. Gazlı bez Cevat. Neymiş o? Ver bakayım. Kim verdi bunu sana? Hadi şu gazlı bezleri ver.
Reis, al sen başla.
Nereden oğlum? Sağdan mı soldan mı?
Tabii ki sağdan reis.
Diğer tarafı da denedik.
O zaman Malta yönüne doğru kazacağız.
Burayı kazmamız tam altı ayımızı aldı. Malta tarafına gidersek en az bir sene daha buradayız demek.
Bir yılda sürse, beş yılda sürse buradan bir şekilde çıkacağız.